Şimdi Alanya'da 2018'de şehitlerimizin anısına kurduğum firma, Allah rızası için orada bir şeyler yapılınca Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Yeniden bu milletin üstünden mebal kalkar. Kendi aslıyla, özüyle bütünleşir. Bizden çok kötü hesap sorarlar diye orayı Süleymancı cemaatine açtırdılar. Kim açtırdı? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları var işin içinde, hakikati bilen. Ne? Bu millet üzerine mebal yüklenir, Türkiye maddi manevi çöker, Recep Tayyip Erdoğan'ı tahtından, sarayından ederiz diyerekten iğrenç bir oyun oynandı. Adana bölgesinde Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yerde aynı. FETÖ'cüler, Süleymancılar, PKK, düşünün işin içinde CHP de var. Doğu'yu alt üst ettiler. Şimdi bilerek sizin üstünüze bu mebali yüklüyorlar. Bilerek. Siz bir hipnozun altındayken, o mebal omuzlarınızdayken siz hiçbir şey yapamayacağınızı biliyorlar. Ne? Bu adam manevi seti kapatırsa bu malzemeyle bir yere geçer. Allah rızası için bir kurban keser. Bu mebal milletin üstünden kalkarsa bu millet bizim dumanımızı arttırır. İşin içinde karakol, terörle mücadele şubesindeki savcılar, suçüstü savcılığı, TEM şubesi, normal bir olay olmadığı belli. Bir de bütün milletin gördüğü bir yeri salak iki tane Cemil Taş, Celil Taş'a yağmalatıyorlar. Ne? Bizi birbirimize kırdıracaklar. Daha sonra destek veriyor. Bunlar da o kaza gelip bize küfrediyor. Lan oğlum senin yedi sülaleni ortadan kaldırır bu hainler. Nice babayiğitleri ortadan kaldırmadılar mı? Şimdi işte bizim orayı yağmaladılar. Askerlerimizi bilerek şehit edecekler Suriye'de, Doğu'da. Türkiye'nin de batı bölgesi. Bu yaptıklarım da geçici olarak set oluyor. Geçici. Yani zaman süreci kazanıyoruz. O zaman sürecinde birbirinizi haberdar edip olaylara müdahale edip darbeyi durdurun. Yoksa ülke tarihten silinecek. Recep Tayyip Erdoğan'ı yedi kat yerin dibine sokacaklar. Uçma, kaçma, hayal dünyasında yaşamayla olmaz bunlar. Hakikatle olur. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Şu an saat 1. Oradaki bütün kazanlarıma varıncaya kadar yağmalamış. O geri zekalıları öldürecekler. Bak seyredin. Parça parça, ufak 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 ne? Suriye'de, Doğu'da askerlerimizi Allah bize bağışlasın. Çünkü onlar o meballe şehit olursa onların ahına karşılık Cenab-ı Allah Türkiye'nin batı bölgesini de alt üst eder. Recep Tayyip Erdoğan'ı da yedi kat yerin dibine katar. Onunla birlikte siz de gidersiniz. Temiz bir iş olur ama <laughs> bütün insanlar hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. Saat 1'i geçti. Ya, bekliyorlar onların üzerine gideyim. Kimse dayanamaz bu olayda. Dayanmaya çalışıyorum. Mecburen müdahale edilecek. Edilmezse hepimiz araya gideceğiz.